Arkadaşlar herkese merhaba, iyi günler. Bugün şöyle bir video çekeceğim. Türkiye'de güvenlik işi yapıyorum. Kıbrıs'ta da yapabilir miyim? Veya Kıbrıs'ta güvenlik işi yapabilir miyim? Bu konu hakkında video çekmek istedim sizlere. Şöyle arkadaşlar. Tecrübeniz olsun olmasın Kıbrıs'ta bu işi yapabilirsiniz. Benden size bir tavsiye, eğer yaşınız gençse başka departmanlara gitmenizi tavsiye ederim. Hani bu işte de ekmek var. Veya öncelikle şunu anlatayım. Her türlü yaparsın arkadaşlar. İşte Türkiye'de yaptığınız işi aynı şekilde gidersiniz Kıbrıs'a. Kasinolara, otellere, her yeri CV bırakırsınız. Şeyli club'lar falan da var. Yani güvenlik işi orada çok bayağı bir ileride arkadaşlar. Parası da fena değil. Her türlü ekmek var. Bayağı tanıdığım insanlar, arkadaşlarım da var. Tanıdığım müdür de var. İyi insanlar arkadaşlar. Benim bir arkadaşım vardı hatta arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. Arkadaşımın ismi Seyit. Mesela o arkadaşım birkaç yıl Antalya'da bekçilik yapmıştı. Onun sertifikası falan da vardı. O da Elexus'un şey yaptı. Kariyer.com'a girdi arkadaşlar. Elexus'un ilanını gördü. Elexus Otel var. Hem otel hem kasino. 5 yıldızlı bir yer. Güzel bir yer. Girne'de. Oraya CV gönderdi. Hemen dönüş aldı arkadaşlar. İşe girdi. Yani bir yerde açık varsa bunu internetten de kontrol edebilirsiniz. Olmadı Kıbrıs'ta bir tanıdığınız vardır veya bir aylık bir yere tatile gelin. Hemen her yere başvuru yapın arkadaşlar. İhtimal yüksektir. Her türlü işe alınırsınız. O kadar yer var. Yani yaparsınız. Biraz şey olmanız lazım ama boyunuzun uzun olması ve cüsseli olmanız lazım arkadaşlar. Çünkü bizdeki güvenlikçiler de öyleydi. Bayağı iyi insanlardı. İyi abilerdi. Kalıplı falan filan böyle kimisi göbekli, kimisi iri yapılıydı falan filan. Ama hiç kaslı adam bizde yoktu yani. Bizde yoktu. Bizimkiler cüsse olarak büyüklerdi. Ben çok gördüm arkadaşlar. Böyle hiçbir şekilde hiçbir yerde güvenlik işi yapmayıp bizim kasinoda açık vardı mesela. Hemen işe almışlardı kişiyi. Ama ya bana sorarsanız arkadaşlar güvenlik işi çok sıkıcı. Hani benim güvenliğe girip güvenlikten çıkan birkaç tane arkadaşlarım var. Sonra işte kurpiyerliğe falan girmişlerdi. Dealer olmuşlardı. Ya da etant olan da var. Yapılacak iş yapılacak iş ama hani eğer yaşınız gençse sizin için başka bir departman, başka bir seçenek varsa arkadaşlar benden size tavsiye başka departmanlara ilerleyin.
Ya da başka departmana ilerlemeyin. Yani ilerlemeye çalışın seçeneğiniz varsa. Yoksa abicim güvenliğe gir, tamam mı? Kolaçan et. Bir yerde açık var mı? Açık varsa hemen git konuş müdürle falan filan, öyle adım atarsınız her türlü. Parası da var. Parası da güzel. Ama yani size mükemmel bir parası var diyemem ama fena değil, iyi. Mesela biz Acapulco'dayken A garsondum ben. A garsonun maaşı ne kadardı, bir dakika. Ya hatırlamıyorum da. Yani asgari ücret artı 400, artı 400 dolar demeyeyim, artı 4 point, tamam mı? Abi güvenlikle aynıydı bizim paramız. Değişmiyordu. Ama yani ben bunu birebir güvenlik hem arkadaşlarım hem de güvenlik müdüründen de duydum. Yani güvenlik müdürü kendi genç personellerine hep şunu söylüyormuş. Eğer güzel bir iş imkanınız varsa, güzel bir teklif alırsanız arkadaşlar gidin, durmayın. Çünkü bu iş yapılacak iş değil. Bu iş biraz sıkıcı. Bu iş biraz yani bir yaşı olup ya da böyle hani başka yapacak bir şeyi olmayan kişilere biraz daha çok önerilir. Hani ben bu mesleği kesinlikle küçümsemiyorum. Bu mesleği kesinlikle yapmayın demiyorum. Eğer seçeneğiniz varsa başka şeyler, departmanlara adım atın. Hem sizin için daha iyi olur. Bu kadar arkadaşlar. Onun için yani aklıma başka bir şey gelmiyor. Eğer gelebilirseniz Kıbrıs'a gelin. Öyle başvuru yapın arkadaşlar. Onun dışında gelemiyorsanız veya biraz zaman alacaksa gelmeniz, kariyer.com var. İnternetten yazın abi. Ne kadar iş başvurusu varsa her şeye başvuru yapın. Hakkınızda hayırlısı olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.